Ameliyatsız yüz gençleştirme aslında birçok, şimdi yüz gençleştirme bir skin, yani cildin toparlanması ve sıkılaştırılması, bir de boşlukların e, yeteri düzeyde doldurulması. Ameliyatsız yüz germeden çok dikkat çeken sistemlerden birisi şu an ultrasonla, Ulthera denilen bir sistem.
Ultras. Na- nasıl yapılıyor?
E, bu şöyle bir şey yapıyor aslında. En çok söylediğim gibi sarkan kısım yüzün alt bir bölü üç kısmı ve alt yüz.
Şuralardan iniyor değil mi?
Yani burun kenarlarınızdan kulağınıza bir çizgi çekin. Onun altındaki bölüm aşağı doğru indikçe aslında daha yaşlı görünüyoruz.
Hmm.
Bu bölgeyi sıkılaştıran ve toparlayan ve bunu tek seansta yapabilen, tabii tek seansta ee, yaklaşık iki dört ay içinde net sonuçlarını gördünüz.
Tek seansta. Aa, süpermiş o.
Tabii ki ameliyat değil. Bunu yine hani ameliyatsız yüz germe geldik böyle olduk, öyle bir şey yok.
Ameliyat değil. Yok.
E, çünkü o zaman cerrahiye bence çok haksızlık yapılıyor ve yanlış.
Bravo vallahi ben bayıldım sizin konuşmalarınıza.
Aha, teşekkür ediyorum ama cerrahiyi düşünmeyen, bunun için daha erken olduğunu düşünen e, ya da cerrahi olmadan bile yakalayacağı iyilikle mutlu olabilecek hastaları kırk yaş, yo çok erken yaşlarda da hani bu double chin denilen böyle çift çene sorunu olan e, hastaların çok çabuk, çok daha erken yaşlarda e, alabildiğimiz bir sistem.
Ne kadar gerçekçi. Realiteden. Genelde kırk yaş üstü herhalde değil mi? Gerçi sarkan var. Hmm.
Uygulama sırasında cildin dört buçuk ve üç milimetre altına fokuslanmış ultrason gönderiliyor. Yani bu bebeğinize bakılan ultrason neyse aynı ultrason ama fokuslanıyor.
Hmm. Aa, aynı onun gibi.
Yani fokuslanma ne demek şöyle anlıyorum. Hani mercek, güneş ışığıyla mercekle kağıt yakardık çocukken.
Hı hı hı, evet.
Bir açıyı buldunuz mu yakar o kağıdı. Aynı şekilde bunu fokusluyoruz cildin altına.
Ve tek seansta.
Evet, ve tek seansta e, orada dört buçuk ve üç milimetrede e, sıkılaşma ve toparlama sağlıyor.
Süper. Peki stüdyodaki seyircilerimiz de sorular düşünün.
Hocam
Birazdan size döneceğim. Mustafa Bey'e sormak istediğiniz ya da Hande Hanım'a varsa sorular.
ben şey düşündüm. e, Hollywood yıldızların arasında bu dediğiniz yöntemi mesela en belirgin hani yapan var mı hocam?
Çok. Yani çok isim var bu konuyla ilgili ama e, hani benim çok söylemem doğru olmayabilir etik açıdan. <clears throat> Ama Hollywood yıldızlarından da, Türk starlardan da, Türk celebrity'den de çok insan yaptırıyor. E, yani sadece Hollywood yıldızları ve selebritilere ait bir yöntem değil. Yani e, gerçekten yüzümde bir şey olsun ama ne olduğu belli olmasın.
Belli olmasın.
Sadece ne kadar iyi dinlenmişsin, ne kadar iyi uyumuşsun. E, yüz ovalinin belirginleşmesi çünkü ışığı çok daha iyi almanızı sağlıyor. Yüzünüzün ışığı iyi almasını sağlıyor. Onu sağlandığı zaman da zaten istenilen sonuç alınmış oluyor.